Herkese günaydın arkadaşlar. Vietnam'a gidiyoruz. Makarnanın üstüne yumurta gelir diye düşünürken makarna böyle çorba gibi geldi. İçi böyle soğanlı moğanlı falan bir şey. Canınız sağ olsun ablacığım, yiyeceğiz artık mecburen. Arkadaşlar şimdi otobüslerimizden indik. Ben sınırdan sonrasında acaba otobüslerle mi devam ediliyor, yerel otobüslerle mi diye merak ediyordum. Değilmiş. yüz dolara iki milyon beş yüz bin Vietnam dongu verdiler. Burada milyoner oldum.
Yemek yiyorum. <laughs> Acı geldi. Acı.
Tekrar alayım mı?
Acıyı göster. Hayır hayır göstereyim işte, bunlar güzel.
Bindiğim otobüs böyle sleeper bus diye geçiyor. Biletimizi, aman düştü. Biletimizi aldık. Şöyle sabah altı buçukta yola çıkıyorum. Ayakkabılarımızı poşetlere koyduk yine. Şöyle şuraya çantalarımı sıkıştırırım. Birazdan toparlayacağım. Şöyle yine yatarak gideceğimiz yedi saatlik bir yolculuk olacak. Yatarak gideceğim yedi saatlik bir yolculuk olacak. Umarım rahat geçer böyle. Yola çıkalım bakalım. Bak otobüs böyle. Ben de burada böyle yatarak gitmeyi düşünüyorum. Vietnam'a kadar. yedi saat. Eğer gecikme olmazsa yolda. yirmi beş dolar fiyatı. Kaldığım oteldeki resepsiyona söyledim. Dedim böyle böyle ben Ho Chi Minh'e gideceğim, biletim yok. Sonra işte yirmi beş, zaten onlar size soruyorlar bu arada. yirmi beş dolarımı ödedim. Kredi kartı da kabul ettiler. Sonrasında işte kredi kartını da kabul ettiler. Aldık bileti bakalım direkt olarak. E-vize almıştım ben bu arada. dört günde mi ne onaylandı sanırım e-vizemde. Onun da çıktısını burada otobüs bileti firmasından aldım aynı zamanda. Pasaportları topladılar. Pasaportların içine e-vizeyi yerleştirdiler. Sınır kapısında işlemleri onlar halledecekler. Bakalım ben de sizinle birlikte göreceğim. Otobüs dinlenme yerinde durdu. Şöyle Vietnam'a giderken saatlerimiz on bir, altıda çıktık yola. Dedim ki makarna ile dedim yumurta alayım dedim. Makarnanın üstüne yumurta gelir diye düşünürken makarna böyle çorba gibi geldi. İçi böyle soğanlı moğanlı falan bir şey. Canınız sağ olsun ablacığım, yiyeceğiz artık mecburen. Yol çok güzel gitti. dört saat boyunca uyudum arkadaşlar. Bu arada ben makarnanın suyunu sevmezsem sade yiyeceğim. Yeşil soğan doğranmış makarna yiyorum şu anda. Güzel mi deseniz, damak zevkime pek hitap etmese de sabahın verdiği açlıkla yiyebilirim. Soğan yememeye çalışıyorum çok sabah sabah. Güzel güzel. Güzel.
Ben şimdi yirmi dakika molamız var. Hızlı bir şekilde yiyeyim bunları. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi otobüslerimizden indik. Pasaportlarımızı daha önce onlara vermiştik biz. Otobüs firmasına. Vizeleriyle birlikte. Vizenin çıktısını onlar almışlardı otobüs firmasının yazıhanesinde. Sonrasında işte pasaportları bize geri verdiler. Sınır noktasında indik. İşte parmak izi okutmadır. Ne bileyim işte son bir fotoğrafla taratmadır. Kaşe basma falan filan derken ülkeden şu anda çıkışımızı yaptık. Vietnam sınırındayım. Sınır şehrindeyiz. Otobüste geçiyoruz şu anda. Diğer otobüsteki yolcular da buradalar. Buradan da Vietnam tarafına gidip vizemizi onaylatıp ülkeye girişi yapacağız artık. Şöyle size şurayı da göstereyim. Otobüsümüz de bunlardan bir tanesi de bunun sleeper bus olanı. Burası sınır noktası. Arkadaşlar bizi otobüs indirdi. Dedi ki burada ineceksiniz dedi. Sınırdan geçeceksiniz dedi. Pasaportumuz da onlarda. Anlamadım, otobüsten indik. Buradan sonrasında nasıl devam edeceğiz? Eşyalarımızı da aldık. Yani sınır kapısına direkt indirip biz mi şehre devam ediyoruz? Bir daha bindirmezler herhalde otobüse. İçeride çekim yapamayacağım ama size söyleyeceğim sonucunu. Thank you. Arkadaşlar burada sim kart vermeye çalıştılar. Almadım, kesin pahalıdır. O yüzden sormayacağım bile. Şimdi geldik, buradan sınırda indik. Ben sınırdan sonrasında acaba otobüslerle mi devam ediliyor, yerel otobüslerle mi diye merak ediyordum. Değilmiş. Biraz da dikkatli olmak lazım burada yolda. Hiç video izlemedim. Vietnam'a giriş nasıldır, Kamboçya'dan çıkış nasıldır hiçbir şey bilmeden direkt burada kendim tecrübe etmek istedim. Keyifli ve güzel de oldu. Aa, bizim otobüsten kızları görüyorum orada. Bak bu zaten iki yataklı otobüs mu acaba bizimki ya? Bu galiba. Neyse ben bir sorayım bakayım. Vietnam'a girdim arkadaşlar. Sıkıntısız bir şekilde girdik. Sınırdan kontrollerimiz yapıldı. Evet, an itibariyle yeni bir otobüse geçtik. Yataklı otobüsten çıkıp arkadaşlar yol yordu desem doğru olur mu? Birazcık yordu ya. Çok azıcık, çok fazla değil. Şimdi bir otobüsle aktarma yaptık yataklı otobüsten buna. District bir denen, burada muhtemelen mahallelere district deniyor diye düşünüyorum. Çünkü vizeye başvururken de adrese district diye sormuştu. E, bir numaralı olana doğru gidiyorum. Orası son yermiş, son istasyonmuş diyeyim size. Kalacağım yerin fiyatı yüz yetmiş beş Türk lirası. Çok çok uygun. Size gösteriyor olacağım. Memnun kalır mıyım kalmaz mıyım bilmiyorum ama çok merkezi bir yer. Google haritalarda işaretlediğim, gitmek istediğim yerlere de çok yakın aynı zamanda. Şimdi göreceğiz sizlerle birlikte. Gidiyoruz bakalım merkeze doğru tekrar. Vietnam başlıyor.
Evet, şimdi burada Grab uygulaması çalışıyormuş arkadaşlar. Bir tane motosiklet çağırdım. Şöyle yürüyerek yirmi dakika, arabayla dokuz dakika mesafede benim hostelim. Sırt çantam falan olduğu için zaten bugün bolca yürüyeceğim. O yüzden motosiklet çağırmak istedim. Ve fiyatı ne kadar biliyor musunuz? yirmi bir bin dong. Nerede? Şurada bir yerde yazıyor. yirmi bir bin dong da yaklaşık otuz Türk lirasına tekabül ediyor para uygulamamın söylediğine göre. Şöyle bir yerde otobüs bıraktı. Diğer yolcular falan da indiler. Burada böyle küçük bir pazar var. Pazarı da göstereyim mi şurada? Ben sürücümü beklediğim için çok oyalanmak istemiyorum ama ablaların şapkalarının tatlılığı. Çok güzeller. Böyle burada şeyler açmışlar, sergiler açmışlar böyle burada. Bekliyoruz motosikletimizi. Az kaldı, yaklaşmış. Ben az önce motosiklete bindim ya, bir döviz bürosunun önünde indirdi beni kuyumcuda. Oradan paramı bozdum. yüz dolara iki milyon beş yüz bin Vietnam dongu verdiler. Burada milyoner oldum. Kaç gün idare edeceğiz, o parayla neler yapacağız size gösteriyor olacağım. Hostelime gittim. Size daha detaylı çekeceğim orayı. Tam kapının önündeyken birkaç Türkçe cümle duydum ve Türklerle karşılaştık orada.
Merhaba, ben Gökberk.
Çekim ediyor. <laughs>
Hayır hayır. Yemek yiyorum ya.
Ah.
<laughs> Acı geldi. Acı. Şu acıyı göster.
Tekrar alayım mı?
Hayır hayır göstereyim işte. Bunlar güzel. Acı ama buranın acısı öyle Türk acısına benzemiyor.
Afiyet olsun.
Ciddi ciddi acı yani.
Meksika acısı gibi değil mi buranınkiler?
Evet. Bütün vücudu direkt şey yapıyor. Benim ismim Ahmet. Ahmet'in Rotası kanalımın adı. Çok memnun oldum. Vallahi çok seni tanıdığıma çok memnun oldum. Hemen kaynaştık. Çok samimi, çok güzel bir insansın. Teşekkür ederim.
Benim de ismim Gökberk. Ben de Tayland'dan Vietnam'a geldim. Merve ile karşılaştık hostelde. Valla çok da mutlu oldum Merve tanıştığımıza. Çok güzel denk geldi. Hemen gelir gelmezden Merve'yi böyle Michelin'in önerdiği güzel bir restorana getirdik. Şöyle Vietnam'da güzel bir şeyler yiyelim diye.
Havalı bir soframız var. YouTube kanalının ismi neydi?
Gezsek de beraberiz.
Instagram, YouTube, TikTok hepsinin aynı değil mi?
Hepsi aynı, aynı. Gezsek de beraberiz yazarsanız benim kanala da oradan ulaşabilirsiniz. Ben Ahmet abiden ziyade aktif kullanıyorum. Abone olursanız bana sevinirim. Öyle söyleyeyim.
Ha güzel.
<laughs>
Aynen.
Şimdi yemeklerimizi söyledik burada.
Çok.
Sen sandviç yiyordun yan taraftan değil mi?
Evet, ben yan taraftan söyledim. Vietnam'a özgü bir sandviç. Fransız sömürge zamanından kalan bir kültürmüş.
Hı hı.
Yine kahve de aslında aynı şekildeymiş. Burada böyle Fransız etkisini çok fazla görüyoruz.
Güzel bir sandviç. Valla burada özellikle ekmek konusu beni çok mutlu ediyor. Biz Türkler ekmeği severiz.
Bizimkiler gibi.
Evet, genelde diğer taraflarda fazla ekmek yok.
Hı hı.
Burada böyle ekmekli sandviç. Fiyatını da hemen söyleyeyim. yüz elli bin dong verdim. Burası için yüksek. Normalde böyle sokaktan alsaydık aslında otuz bine kırk bine yiyebilirdik.
Hı hı.
İki gündür buradayım. iki gündür yiyorum. Büyük ihtimalle devam edeceğim yemeğe. Sevdim, mutluyum.
Ne vardı içinde?
İçinde tavuk var, e, turşu var. Onun dışında yine böyle bir salata koymuşlar. Fakat en önemli özelliği şeker kamışı suyuyla yapıyorlar. Birazcık tatlı bir tadı var. Tatlı sevmiyorsanız çok size hitap etmeyebilir. Ben beğendim. Benim için bir problem yok. Valla güzel, keyifli.
Afiyet olsun.
Teşekkür ettim.
Bu tarafa bakalım.
Bıldırcın yumurtası, tavuk, köy tavuğu bu arada. Nane, bildiğimiz nane ve çeşitli otlar. Burada pirinç noodle'ı, e, orijinal, çok güzel, keyifli bir yemek.
Hı hı. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ben de bir şey söyledim ama üç kişi yesek anca doyarız.
Masanın starı.
<laughs> Zaten bunları böyle manavdan alıp direkt koymuşlar gibi çok lezzetli görünüyor bu arada. Pankek bu. Mantarlı, şöyle dana etli bir pankek. Yanında da böyle havuçlu, lahanalı sanırım bir sos getirmişler. Acı olmadığını düşünüyorum. Böyle gayet güzel görünüyor.
Maydanoz var.
E, restoranın da ismi şöyle şurada yazdığı üzere Bepmein diye bir yer. Ho Chi Minh'e gelirseniz eğer hemen şehir merkezinde. Burası birinci bölge olarak geçiyor. Mahalle mahalle ayrılan Vietnam'da. Böyle burada gelip yiyebilirsiniz yemeğinizi. Benimki ne kadardı? iki yüz bin dong.
Evet.
Ne kadar yapıyor?
iki yüz bin.
sekiz dolara falan yakın hemen hemen.
sekiz dolar.
Ama bayağı doyurucu güzel bir şeye benziyor. O zaman bize afiyet olsun. Tekrar görüşürüz. Şimdi burada Ho Chi Minh'e geldiğinizde görülmesi gereken yerlerden bir tanesi meşhur Ben Thanh diye bir market var. Şöyle burada çok güzel magnetlerden bulabiliyorsunuz kendinize. Bak ne kadar değişik böyle güzel yemeklik şeyler yapmışlar. İşte anahtarlıklar falan var böyle Vietnam'ın sembolü meşhur şapkalarla. Satıcıları da güler yüzlü ayrıca. Böyle burada da ben az önce magnet aldım buradan. Şöyle bizim evdekilere az önce gösterdiğim o şapkalar vardı ya. Şu şapkalardan aldım. Böyle bir de bunlardan bir tane Halong Bay aldım teyzem için. Bir tane de kendime sırt çantası aldım. Göstereceğim şimdi size. Have a good day. Çocuk güzel bir indirim yaptı sağ olsun. Karşımda seven eleven. Arkadaşlar ben bir tane çanta aldım. Çantayı da kaça aldım size onu söyleyeyim. Sırt çantası aldım. Benim kendi kullandığım sırt çantam önüme taktığım maalesef ki hem önden birazcık yırtıldı hem de çok ağırlık kabul etmiyordu. Birazcık zorluyordu beni. Ekstra bir çantaya daha geçmiştim. Büyük çanta, önden çanta bir de yandan çanta olunca zorluyor. Onları en azından ikiye düşürmek için bir büyük çantam olsun, bir de önümde takacağım büyük bir sırt çantam olsun dedim. Bagaj hakkı olarak da mesela yedi kiloya kadar doldurabileyim diye. Söyleyeceğim şimdi size ne kadar olduğunu fiyatının. Bir saniye.
Bu Adidas'ın bir çantası çakma. dört yüz yirmi sekiz lira gibi bir şey hemen hemen bak. Şöyle gösterebilirim size. Şeyleri falan gayet sağlam. Kol kısmı falan. Çok gözü var. Çok gözlü olması benim için güzel. Bayağı bu benim geri kalan yolumda ilk iki ayı böyle geçirdim. Bundan sonrasında güzel bir şekilde idare ederim diye düşünüyorum. Her neyse. Size şimdi böyle birazcık şuraları göstereyim. Burada neler varmış. Çeşit çeşit. Ben ilk gördüğüm yerden magnet alarak hata mı yaptım bilmiyorum ama bak değişik bir böcek var yerde. Hello. How much?
À, forty-eight thousand.
forty-eight thousand.
Yes.
Oh, forty-eight thousand.
Ăn bột đi, không ăn ăn bột. Nine. Yes.
Hmm, öğreneceğim ben onun parasını. iki dolara geliyor hemen hemen. yetmiş lira falan. Gayet tatlıymış. Yerim çok olmadığı için ben bunlara bakamayacağım ama size şöyle bir gösterebilirim. Birazcık sağ solu. Şöyle <laughs> güzel biblolar varmış. Güzel kutular da mesela böyle burada var. Magnetler. Ben magnet almakta erken davrandım ya bence. Öyle düşünüyorum. Muhtemelen gezmeye başladıkça da keşke daha önce almasaydım diyeceğim ama have a good day. Thank you. İnşallah çanta için de aynısını söylemem ama dört yüz yirmi sekiz liradan daha ucuzu ne kadar olacak ki? Hadi üç yüz lira olsun. Sıkıntı olmaz herhalde. Bak böyle etrafta birazcık göstereyim size. seven Eleven'ım canım. Burada kıyafetler çok ucuzmuş arkadaşlar. Henüz fiyatlarına bakmadım ama çok şık, rengarenk güzel kıyafetler var Vietnam'da. Aklınızda olsun. Çantalar. Nasıl öğreneceğim onun parasını acaba? Öyle bir çantanın parasını bilmem. Böyle. Mesela tişörtler yüz bin Vietnam dongu, yani dört dolar. dört dolar bir tişört. Kamboçya'dan pahalı. Çünkü Kamboçya'da ben beş dolar sweatshirt almıştım Siem Reap'te. Güzel valizler de var bu arada burada. Bence buraya Asya ülkelerine geliyorsanız valizinizi boş getirin, dolu götürün. Tayland'da da aynı, Kamboçya'da da aynı, Vietnam'a geldiniz, Vietnam'da da aynı. Mesela şöyle bir bavulu soralım ne kadarmış fiyatına. Çantam, şey, telefonum da bir taraftan dışarı çıkıp duruyor. Hello, how much? eight hundred. eight hundred.
Ah, sorry. sekiz yüz bin. otuz dolar. otuz ikiden de, onu otuz altıdan da şöyle bin yüz elli iki lira. Bu bavul pahalı mı? Bence pahalı. Daha ucuzu bulunabilir. Bakarsanız eğer. Şöyle buradan devam edelim. Çiçekçi çok görüyorum ben Vietnam'da. Her tarafta güzel tatlı hoş çiçekler var. Böyle. Ortanca ile gülleri de çok güzel harmanlamışlar. Çok severim ortancaları.